Arkadaşlar bugün size çok güzel, çok pratik bir tavuk göğsü yemeğim var. Malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Bir tane tüm tavuktan iki gün üstte nasıl yemek yapılır onun devamını e, yapıyorum şimdi. Benim size tavsiyem tavuklarınızı kasapta açtırın. Uğraşmayın. Kasap sizin istediğiniz şekilde tavuğunuzu açar, size teslim eder. Tavuğun derisini sevmiyorsanız e, üzerinden alabilirsiniz. Eğer sizi rahatsız etmiyorsa derisiyle de tavuğu pişirebilirsiniz. Bagetlerde biraz e, deri bırakacağım lezzet versin diye öbürlerinin derisini aldım. İşe yaramayan kısımlarını şöyle bir keselim. Deri oranını yarı yarıya düşürdüm. Tavukların içine bir yemek kaşığı kadar bir sıvı yağ boşaltıyoruz. Bir yemek kaşığını geçmesin. Bir çay kaşığı civarında tuz. Şöyle e, kaşığın burnuyla az bir şey de karabiber. Yemeğimiz soslu tavuk olacağından dolayı fazla baharat kullanmayacağız. Zaten gereken lezzeti sosun içinde alacak. Tavuklarımız yağın içinde beklerken biz diğer malzemeyi doğrayacağız. Soğanın içine hemen bir iki diş de sarımsak doğruyorum. Bu tabandan lezzet vermesi için. Bu sarımsak kokusu vermez, değişik bir aroma verir. Soğanımız hazır. İçine bir tane de kapya biber doğrayacağız. Sonunda lezzet bombası çıkacak buradan. Hiç şüpheniz olmasın. Mantarlarımız biraz iri olacak. Çok fazla ufak olmayacak. Tavuğumuz, mantarımız, biberlerimiz, soğanımız hazır. Ocağın başına geç. Ocağımızın altını yaktık. Tenceremiz ısınmaya başladı. Çok fazla ısınmasına gerek yok.
Kapağı kapatıyoruz. Altını hafiften bir kısıyoruz. İki taraflı için için önce bir tavukları pişireceğiz. Tavukları koyalı on beş dakika oldu. Şöyle bir kontrol edelim. Kızarmaya başlamış. Kapağı kapatıyoruz. Altını yükseltiyoruz. Tavukları iyice bir kızartacağız. Ondan sonra öbür tarafını çevireceğiz. üç dakika yüksek ateşte kızarttık tavuklarımızı. Altını kısalım, bir hava aldıralım. Tavuklarımızın öbür tarafını çevireceğiz. Tekrar kapağı kapatıyoruz. Orta ateşte tavukların öbür tarafında kızarmasını bekleyeceğiz. Ortalama on sekiz dakika oldu. Tavuklarımız pişmek üzere. Tavuğumuzun kapağını açıyoruz. Toplamda yirmi beş dakika oldu. Şöyle bir kontrol edelim. Tavuklarımız pişti. Kemiğinden de dışarıya çıktı zaten. O da piştiğinin işaretidir. Tekrar bir daha altını son gaz açıyorum. Ortalama iki dakika daha yakacağım. Altını kısalım. Hafifçe şöyle bir kapağını açalım. Tavuğumuzu aldık. Bunun içinde bulunan tavuğun kendi yağı. Çok az bir yağ daha ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı daha. Tencerenin dibinde şu gördüğünüz kahverengiler yemeğin en büyük lezzeti olacak. Hemen soğanını ilave ediyoruz. Birazdan onları bırakacak, yemeğin içine karışacak. Efsane bir lezzet çıkacak. Soğanımızı ortalama bir dakika karıştırdım. Mantarları ilave ediyorum. Bundan sulanma diye bir korkumuz olmayacak. Sulanabildiği kadar sulanabilir. Tekrar kapağını kapatıyoruz. Yüksek ateşte önce sulandıracağız. Sonra suyunu çektireceğiz. İstediğimiz lezzeti elde edeceğiz. Yemeğimizi bir gösterelim. Mantarlar sulandı. Altın sarısı gibi rengi çıkmaya başladı. Mantarları ocağa koymadan bir soğuk sudan geçirdim, yıkadım. Yıkadığım gibi ocağa vurdum, bilginiz olsun. Tekrar kapağı kapatıyorum. Suyunu çekene kadar kavurmaya devam edeceğiz. Mantarımız kavruldu. Tam istediğimiz gibi karamelize oldu. Biberlerini ilave ediyoruz.
Biraz da e, biberleriyle öldüreceğiz. Ortalama iki üç dakika. Isıyı yükseltmek için tekrar kapağı kapatıyoruz. üç dört dakika oldu, biberlerimiz olmak üzere. Bir karıştıralım. Yemeklik krema bir paket. Tamamını boşaltıyoruz. Bunlar ucuz marketlerde satılıyor. Ufak paketler halinde. Oralardan temin edebiliriz. Altını açtık, tekrar kaynatmaya başladık. Baharatlarını atacağız. Tuzumuz, pul biber, karabiber. Baharatları da karıştırdık. İçine yarım tatlı kaşığı bir köri atıyoruz. Dövülmüş iki diş de sarımsak atıyoruz. Daha önceden pişirmiş olduğumuz tavukları atıyoruz içine. Kremamız suyun tamamını çekti. Şöyle kenarından bir çay bardağı kaynayan su ilave ediyor. İçine kattığımız su şöyle gösterelim. Yemeğin rengini çıkarttı. Yemeğin lezzetini ortaya çıkarttı. Genelde bu tür yemeklerde parmesan kullanıyorlar. E, tabii biz e, ev ortamında elimizde ne varsa onu kullanıyoruz. Değişik peynirler kullanmıyoruz. Kaşar kullanıyoruz. Yani e, sağdan soldan peynir aramayalım diye ben bu şekilde yapıyorum. Kapağı kapatıyoruz. Ortalama bir beş saniye. beş saniye sonra yemeğimizin altını kapatıyoruz. Kapağımızı üç beş dakika bir açmıyoruz. Kaşarlar bir erisin. Yemeğin üzerine yapışsın. Yavaşça tenceremizin kapağını açalım. Bir tane tüm tavuktan efsane bir yemek çıktı. Tüm tavuğun göğsünün birini de aldım. Ondan da beş kişilik köfte çıkarttım. O videomu da izlemişsinizdir. Yemekteki asalete bir bakın. Şöyle kaşarlarımızı da bir gösterelim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Efsane bir görüntü, efsane bir lezzet. Yemeğimiz bu. Şöyle bir çevirelim.
Çıkan tavuk yemeğini gördünüz. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.